Besni Haber'in değerli takipçileri, şu an Paris Royal Düğün Salonu'ndayız. Besni olup da buraya gelmeyen, bu pistte, bu alanda halay çekmeyen gencimiz yokturdur. Ben kendimden biliyorum. Burada bayağı bir halay çekmişliğim var geçmiş zamanda. Ama maalesef ki e, şu an depremden dolayı e, burası artık halay merkezi değil, deprem koordinasyon merkezlerinden birisi. Burada e, gönüllülerin kaldığı ve burada Besnilere hizmet etmek için gelen ve deprem afetteki insanlara yardım etmek için dışarıdan gelen insanların bulunduğu ve Besnilere dışarıdan gelen ihtiyaç malzemelerinin dağıtıldığı alanlardan birisindeyiz. Yani üzülüyor insan. Ee, çok değil, bir hafta önceki durumumuzdan bugünkü durumumuz arasında dağlar kadar fark var. Biz burada bugünlerde çok e, çok olaylar gördük. Dışarıdan gelen arkadaşlarımızı gördük. Ve burada depremden sonra gönüllü olaraktan İstanbul'dan gelen birbirinden değerli, birbirinden güzel insanlarla beraberiz. Ve öncelikle bu arkadaşlarımızla tanışma, tanışalım. Ondan sonra bu bir haftalık yaşamış olduklarını sizlere anlatsınlar diye belki mini bir röportaj yapalım dedik. E, merhabalar kardeşim.
Merhaba, merhabalar, selamlar.
İsminizi öğren.
Ee, tabii ki ben kendimi kısaca tanıtayım. Umut Algedik ismim. Ee, ben İstanbul'dan geliyorum. Tutabilirim isterseniz. Ee, İstanbul'da makine mühendisi olarak çalışıyorum. Bir özel otomotiv firmasında. Ee, İstanbul'dan gönüllü olarak katıldım. AFAD gönüllüsü. Ee, herhangi bir profesyonel deprem araştırma, afet tecrübem yok. Ee, dediğim gibi mühendislik yapıyorum. Tek başıma buraya geldim. Uçakta bulunduğum yüz seksen kişinin hiçbirini tanımıyordum. Tamamen burada tanıştım. Ee, kendimden kısaca böyle bahsedebilirim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Diğer arkadaşımız sizinle tanışalım.
Merhabalar, Mustafa Emre ben de. Ben de özel bir şirkette eğitmen olarak çalışıyorum. Ben de bir şirketin yurt dışı programı vardı. Oradan döndüm. Ondan sonra da buraya geldim. Destek olanlara destek vermek için. Şimdilik bu kadar.
Abi sizden tanışabilir miyiz?
Adım Ahmet Ercan. Kartal'da bir devlet lisesinde rehberlik öğretmeniyim. Bizim Milli Eğitim, İl Milli Eğitim böyle bir duyuru yapmıştı. Gönüllü öğretmenleri topluyordu. Hemen ben başvurdum. Daha sonra bize izinler, onaylar geldi. İşte artık gidebilirsiniz tarzında. Biz de hemen havalimanına gittik. Epey uzun bir e, ne ona da sıra beklemeden sonra en sonunda Adıyaman'a uçağımız indi. Orada da bir arkadaş grubuyla buluştuk. Onlar da Besni'ye e, işte iki minibüs çıkaracaklarını duyurdular. Biz de onlara katıldık ve bugün buradayız. Bu düğün salonundayız. O günden beri, evet.
Evet, burada biz sıkıntılarımızı anlatalım. İlk başta bu sıkıntıların nedeni de neden değil de sizlerin geç gelmenizin nedeni sizlerden öğrenelim.
Tabii. Tabii.
Ee, herkesin bildiği olay var. Deprem bir hafta. Bugün gece dörtte tam bir hafta geçecek depremin üzerinden.
İlk iki gün boyunca Adıyaman, Besni yalnızdı. Elektrik yoktu, telefon yoktu, internet yoktu. Biz halimizi, ahvalimizi dışarıdakilere duyuramadık. Ama ikinci günden sonra arkadaşlarımız, ilk gün arkadaşlar da daha önceden konuştum, onlar da duymamışlar ama daha sonradan duyduktan sonra buraya geldiler. Şimdi depremi ilk duyduğunuzdan sonra ki gelişmeleri bize anlatabilir misiniz?
Tabii, tabii. Ee, ben öncelikle özel sektör çalışanıyım dediğim gibi. Burada İstanbul'daki yaşamımda bir hemen bir parantez açıp buraya başlamak istedim. E, işim buna salı günü el verdi. En büyük problem havaalanında başladı. İstanbul'da gönüllü çok insan vardı. Ancak bu kapasiteye yetmeyecek bir uçak kapasitesi vardı. Yaklaşık yedi yüz kişiydik. yüz seksen kişi girebildi. altı saat kadar beklemeyle başladı sürecimiz. Havaalanında bekledik. Sonrasında uçağa bindik. Uçağın içerisinde bizi tam olarak altı saat beklettiler. altıncı saatte uçak Adıyaman'a inmeyecek, herkes uçaktan dışarı çıksın şeklinde dışarıya yönlendirdiler. Ne yazık ki biz bir yetkililere bu sistemimizi bildirip durumun çok acil olduğunu söyleyip ikinci bir uçak ayarlattık. E, toplam on iki saatin sonunda biz Malatya şehrine inmiş bulunduk. Malatya benim memleketim, e, ailemin bir kısmı orada yaşıyor sülalemden. Ancak biz Malatya'da bir günlük çalışmanın ardından şehir merkezinde yıkılan binaların sayısının çok olmadığını, ancak yıkılan binaların da hiçbir şekilde destek almadığını gördük. Bu noktada bir karar vermemiz gerekiyordu. Ekip olarak yaklaşık yirmi dört kişilik bir ekipte Adıyaman şehrine kara- gelmeye karar verdik. Bunu yaptıktan sonra da Adıyaman merkezde çok fazla yıkıntı, enkaz bul- olduğunu gördük. İvedilikle hiçbir uyku uyumadan kırk sekiz saatlik bir uykusuzlukta girebileceğimiz bütün enkazlara girdik ve daha sonrasında canlılara da ulaştık. Bunu profesyonel ekiplere teslim ederek başka binalara girdik. Ee, akabinde son ikinci günde artık e, ben valiliğe gittiğim zaman valilikle görüştüğümde ilçelerde ya da küçük köylerde herhangi bir yönlendirme olmadığını söyledi. Biz burada da yıkım olduğunu biliyorduk ve tamamen deprem nokta i o'ydu sanırım internet sitesi üzerinden Besni ilçesini öğrendik. Ben hayatımda Adıyaman'a da gelmedim, bu ilçeye de gelmedim. E, buradaki çalışmalara bu vesileyle katıldık. E, her şey tesadüf yürüdü. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Malatya'daki AFAD binası, AFAD binasındaki yetkililerle görüştüğümüzde yirmi dört kişilik bir ekibimiz olduğunu, e, düzeltiyorum, o zaman altmış kişilik bir ekibimiz olduğunu, kesici delici aletlerimiz olduğunu ve hangi binadan başlamamız gerektiğini ben bizzat o bölüm müdürüyle görüştüğümde herhangi bir yönlendirme yapılmayacağını, bulduğumuz ihtiyaç sahibi binaya girilmesi gerektiğini söyledi. Koordinasyon İstanbul'da sıfır seviyesinde başlarken Malatya'da da sıfır seviyesiyle ilerledi. Dolayısıyla bizler bireysel inisiyatif alıp bu binada yaşayan vardır e, öngörüsüyle ve tabii ki başlamadan çevre halka sorarak enkaz deprem e, tatbikatlarını, şeylerini, e, kurtarma çalışmalarına başladık. Ve sonrasında dediğim gibi ikinci günde Besni'de bu operasyona başlamaya devam ettik.
Bir soru soracağım. Biz burada Şunu gördük, ilk iki gün boyunca kimse gelmedi derken daha sonradan öğrendiğimiz şuydu.
Tabii ki.
Ee, Adıyaman'daki depremin büyüklüğünün, depremin şiddetinin, depremin etkilerinin bu kadar fazla olmadığını Türkiye zannediyormuş diye duyduk da bunun aslı var mı?
E, bu benim yok bu benim bu benim kendi e, görüşüm ve görüşüm değil, bu benim e, kesin olarak bildirmem gereken bir şey ve arkadaşların tümü de böyle düşünüyor.
Biz duymadık çünkü elektrik yoktu, internet yoktu.
Evet.
Biz ahvalimizi anlatamadık.
Evet.
Dışarıdan gördüler mi Adıyaman'ı? Adi, bu deprem Adıyaman'ı böyle etkiledi denildi mi?
E, ben kendi hayatımdan bahsedebilirim. Yaklaşık bin kişilik bir sosyal medyada arkadaşım, e, sevenim, takipçim, birebir tanıdığım insanlar var. Bu insanlar dahi benim yaptığım sosyal paylaşımlardan bu şehrin böyle olduğunu bilmiyorlardı. Bana yazdıkları bütün mesajlardan. Ve ben İstanbul'da depremin ilk iki günü bulunduğum için haberlerde özellikle tabii ki çok büyük yıkım olan Hatay şehrini ya da Maraş şehrini gördük. Ee, ancak Adıyaman'da da yıkımın en az onlar kadar kötü durumda olduğunu asla bilmiyorduk. Hemen sonrasında e, ben bunu biraz da buradaki valilikteki yetersizliğe de bağlıyorum ne yazık ki. Buradaki bilgi akışı tam olarak sağlıklı sağlanamamış ve şehir merkezindeki G S M iletişim kalitesindeki yetersizlikten dolayı enkaz altında kalanlar bile biz şehir merkezinde çalışırken cep telefonuyla birbirimize ulaşamıyorduk. Buraya destek lazım şeklinde.
Ya şimdi şehirlerde şu olabilir, cep telefonu çekmeyebilir ama uydu telefonlar devlet yetkililerinde yok muydu?
Kesinlikle.
Vardı. Bunlar bilgilendirme yapamazlar mıydı? Yapabilirdi.
E, buralarda zaten Türkiye'nin en büyük sorunu olan siyasi kaygı ve endişeleri görüyoruz. Bu partilerden bağımsız, e, Adıyaman'dan, Malatya'dan, herhangi bir İstanbul yönetiminden bağımsız. Burada bence bunun negatif anlamda reklama edilmemesinin en büyük sebebi burada yaşanan olayların acizlikmiş gibi gösterilmesi. E, bu acizlik kavramını ne yazık ki enkaz başında da çok gördüm. E, bu biraz hassas bir konu. Çok belki de- detay girmek istemiyorum ama e, bir problem varsa ortada buna problem var demeliyiz. Bunu problem yokmuş gibi gizlemek, açığa çıkarmak çok sağlıksız bir durum. E, bunu dediğim gibi şehrin içinde de, AFAD binasında da, belediyede de, valilikte de her yerde yaşadım. E, objektif olmak lazım. Burada devlet yönetimi her bakımdan ben e, yeterli desteği açıkçası veremediğini düşünüyorum.
Öyle. Siz e, buraya geliş hikayenizi biraz anlatır mısınız? Nasıl oldu? Ne yaptınız?
Ben e, bu hafta yani başında deprem olmadan birkaç saat önce yurt dışına geldim. Orada eğitim veriyordum. İşte o eğitimler bittiği gibi de geldik buraya. E, benim deprem hani e, hazırlıklarıyla alakalı bir düşüncem var. E, biraz hazırlıksız yakalandığımız çok belli. E, hazırlıklı yakalanabilirdik. Bunu ben düşünüyorum. Çünkü e, her e, modern devlette olduğu gibi bizim de vergilerimiz var ve deprem vergileri olarak özel bir vergi durumumuz da var. Bu bizim ülkemize özel, başka ülkelerde de var bu. E, ben isterdim ki e, daha çok ekipman, daha çok kişi e, önceden hazır olmuş olsun ki biz sonradan gelmeyelim.
Bugün, daha doğrusu dün ya da evvelsi gün, günleri karıştırdım. Neden daha erken gelmediniz diye hani üzülerek soran insanlar oldu. Ben de o soruları duyunca çok üzüldüm. Belli ki bir ortak vicdan var. Hani biraz daha erken başlanamaz mıydı diye. Bu da bana hazırlıksız olduğumuzu e, hatırlatıyor. E, bu, bu konu hani inşallah buradan sonra pozitife gider ki hazırlıksız yakalanmayalım konusu olur. E, umarım hani üstümüzdekiler, büyüklerimiz, başımızdakiler bunu bundan sonra böyle devam ettirirler.
Eyvallah. Buna ilgili biz, biz direktmen olayın içindeydik ilk günden, ilk dakikadan. İkinci gün akşama kadar burada dışarıdan bir destek gelmedi. Profesyonel ekip gelmedi. İkinci gün akşam üzeri Polonyalı ekip e, buradan Adıyaman'a doğru giderken halk önünü kesti. Çünkü halkın canı acıdı. Yakınları enkazın altındaydı. Ve oradan çıkmaları için canı yananlar yoldaki geçen Polonyalılardan yalvardılar, inin dediler, buraya gelin. Daha sonra bizim kaymakamımızın, belediye başkanının devreye girmesiyle birlikte gerekli yerlerle konuşuldu ve iki araba buraya geldi. İlk profesyonel ekip ikinci gün akşam üzeri anca Besni'ye ulaştı, anca enkaza geldi. İlk iki gün vatandaş kendi imkanlarıyla enkazın başında e, olaya müdahale ettiler. Şimdi başka bir arkadaşımız daha var. Şu, şu an başka diğer arkadaşımıza soruyoruz, öğretmen arkadaşımıza, meslektaşız.
Ha, evet.
Ben de burada buranın bir köyünde öğretmenlik yapıyorum. Ya ayrıca bizim burada haber sitemiz var işte. E, yani bizim e, Besni'nin büyük Facebook grubumuz var. E, Instagram grubumuz var. Sosyal medyada Besni'yle ilgili daha önce Besni'yi tanıtmak için çok uğraş verdik. Ve sonuçlarını aldık. Ve şimdi Besni'den ki bu depremle ilgili keşke diyoruz Besni'yi bu şekilde göstermeseydik.
Evet.
Keşke bunlar olmasaydı ama maalesef ki oldu. Çok değerli meslektaşım. Keşke sizden bu şekilde tanışmasaydık.
Evet.
Keşke bu şekilde tanışmasaydık ama Rabbim bu şekilde tanışmayı nasip etti.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Siz gelme hikayenizi anlatır mısınız?
Hoş buldum.
Nasıl oldu?
Ee, öncelikle ben Balıkesirliyim aslen. Bursa'da hani gençliğim, çocukluğum geçti. İstanbul'da da şu anda çalışıyorum. Yani hep batıda aslında, Ege bölgesinde. Yani bu tarafa doğru aslında çok gitmedim. Yani hep böyle Adıyaman, işte Doğu yemekleri falan hep böyle eşimle planlar yapıyoruz mesela. Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Bir türlü nasip olmadı doğrusu. Sonra işte bu depremden sonra bu gönüllülük olayı olunca ben hemen başvurdum. Ama bu sefer işte yemekler için değil, gerçekten yardım için.
Genelde şöyle bir şey vardı. Bizim herhalde resmi yazıda vardı. Hatay bölgesine gönderiliyordu. Yani bizim şey Hatay diye gözüküyordu. İşte havalana gittiğimizde biz Hatay'a gideceğimizi zannediyorduk. Sonra o işte bekleme sırasında o gün üç tane uçak olduğunu ve işte Hatay, Neona'da Adıyaman, bilmem ne bilmem ne belki şey de vardı. Farklı şehirler vardı yani. Şansımız hangi şehir olacağını bilmiyoruz yani biz. Yani hani havalana Hatay diye niyet ettik ama üç tane uçakta hangisi bize kura gibiydi ve Adıyaman çıktı yani kuraya. O da dediğim gibi son böyle sıkışa sıkışa geldik. Ve Adıyaman'a işte ayak bastıktan sonra e, belediye otobüsü bizi aldı ve merkeze götürdü, valiliğe. Tabii o sırada büyük bir trafik vardı ve e, galiba bir birkaç kilometre önceden indik biz ve yürüyerek valiliğe ulaşmış sağladık. O sırada zaten depremin etkilerini gördük. Dedik bu
Daha önce hiç deprem görmüş müydünüz? Bu, bu şekilde enkaz görmüş müydünüz?
Evet, Gölcük depremini ben yaşadım. Orada da öğrenciydim üniversitede ve Gölcük'te e, aslında bir de şu var, resmi yazıda şu yazıyordu yine. E, çadır kurulumu ve işte yardım çalışmalarına destek için eleman aranıyor. Çünkü benim uzmanlığım yok, yani arama kurtarma ekibi değilim ben. Ya da sağlıkçı da değilim. Tamamen hani biraz ayak işleri yapacak bir eleman, yani bir insan gücü. Hiç yoktan bir öğretmen olarak ne yapabilirsem diye düşünmüştüm. Öğrenciyken de Gölcük'te aynı şekilde bir çadır kentte ben görev almıştım. Orada bir anaokulu işletiyorduk biz rehber öğretmenler olarak. Ve orada çocuklara işte hani depremin o acılarını unutturmaya çalışıyorduk. Oyun oynatıyoruz işte, bir anaokulu e, ne onun adı, müfredatı uygulamaya çalışıyorduk böyle. Öyle öyle bir şeyler hayal ediyordum doğrusu. Yani çadır kuracağız, sonra insanlar gelecek ve bir anaokulunda olursa da orada belki işte çocuklarla bu formasyonla işte bir şeyler yapabilirim. Hani hayalimdeki şey bu. Bir geldim, o da hala şeyler var. Ne onun adı, insanlar hani can derdinde, çadır yok zaten. Ve sonra işte bizim o arkadaşlarla iletişim kurduk ve dediler ki biz zaten karantina nereye geldiğimizi de anlamaya çalışıyoruz. Sonra dediler ki başka bir ilçeye gidiyoruz. Burada değiliz falan. Neyse buraya geldik. Bunu da ilk defa hani ben şey olarak, isim olarak ilk defa duydum. Ve işte şehre çok girmeden hemen bizi düğün salonuna soktular işte. Tabii yine aynı şekilde çok bir şok oldum ben. Çadır kent beklerken düğün salonundayım. Evet, çok ironik bir şey bu. Hani düğün salonunda böyle deprem şeyleri falan. Burada genelde arama kurtarma, itfaiye ekipleri var. Ee, Bizim buradaki fonksiyonumuz işte bizim getirdiğimiz hem erzaklar ve yardım şeyleri var halka yönelik. Hem de buradaki ne onun adı bu işte yardımsever gruplara yemek işte onların hani bakımı mı diyelim artık, onların hani lojistik desteğini sağladık diyelim.
Yani askeri tabirle geri hizmet.
Ha, geri hizmetler, evet.
Geri hizmet demek.
Çay işte çaylarını yapıyoruz işte bu.
Abi o da o da gerekli, o da gerekli.
Tabii tabii tabii.
Allah razı olsun. Hani üçünüze de, yani üçünüze değil. Bu afetten dolayı e, kendi memleketlerinden kalkıp afet bölümlerine giden Herkese çok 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 minnettarız. Yani çok teşekkür ediyoruz.
Sadece buraya gelenler değil, buraya gelmeyenler bir şekilde yine bireysel olarak yani arabalarıyla gelip yani bize yardım bırakanlar. Biz bir böyle bir o şeyimiz var. Yani böyle direkt AFAD değil de halktan çok şey geldi. Biz onu, onları dağıttık daha doğrusu.
Biz bunu gördük. Bu depremde bunu tekrar daha iyi anlamışız. Anladığım şey şu: biz Türk milleti olaraktan kötü günlerin insanıymışız. Yani iyi günlerde birbirimizden sıkıntılarımız çok ama kötü günümüzde biz birlikteymişiz. Bence önemli olan da bu zaten.
Evet.
Yani iyi günde herkes beraber olabilir. Herkes herkesin olabilir ama kötü günde herkes beraber olmayabilir. Biz bütün Türkiye olaraktan bu kötü günümüzde beraberdik. Bu beni e, cidden ne yapıyor? Mutlu ediyor desem mutlu değilim de. Yani mutluluk farklı bir şey. Bu bir haftadır mutlu değiliz. Ama umut diyelim yani bazen yani kelimeler birbirine karışıyor.
Evet, umut. Evet.
Konuşacağım kelimeleri bulamıyorum.
Çünkü evet, fark ederseniz özellikle seçim sürecinde bir gerginlik değil mi millet olarak böyle bir yani öfke, gerginlik vardı. Birden bu depremde gündemimiz değişti ve dediğiniz gibi o şey çıktı tekrar ortaya. Bu umut verici bir şey. Çünkü bazen umutsuzluğa kapılıyorduk ya bu, bu yani bu insanlardan ne diyor, bu milletten insan olması lazım ama şimdi fark ediyoruz ki
Ya biz zor günler insanıymışız.
evet.
Şimdi e, arkadaşımız, hocamız geri hizmette çok çalıştı da siz tam şeyin içindeydiniz. Enkazın içine girdiniz.
Evet.
Yani buradan enkazdan e, sağ çıkardığınız insanlarımız oldu mu?
Dün, evet.
Nasıl yaptınız?
E, dün bir kişiyi sağ çıkardık. yirmi yaşında Barış isminde bir çok genç bir arkadaşımız. E, çok hepimiz duygu seline kapıldık. Ondan önceki anlar çok üzüntü vericiydi. Yaklaşık üç buçuk gün aralıksız çalışmıştık. Ancak hep ne yazık ki e, eks durumdaki kardeşlerimizi çıkartıyorduk. Ama dün akşam saat dört beş saatlerinde o kardeşimiz sağlıklı bir şekilde çıktığında artık gece sabah e, zaten uyumamıştık bir gün önceden. Bu sefer sabah beşe kadar, e, beş buçuğa kadar dün gece tekrar çalıştık. E, hatta saat dört buçukta da tam bulunduğumuz düğün salonunun karşısındaki enkazda da e, sekiz on yaşlarında bir kız kardeşimizi çıkardık. Tam buraya dinlenmeye gelmiştik ki sonra onun üzerine iki saatte orada mesai yaptık. Ama bu tabii ki bir insanın hayatı, yaşı ne olursa olsun, etnik kimliği ne olursa olsun bizim vatandaşımız olduğu için çok değerli. Ee, enkazın içindeki görüntüler genel anlamda yıpratıcıydı. Onlara çok girmek istemiyorum. Ee, ama dediğim gibi hep birlikte Türkiye Cumhuriyeti çok güçlü bir millet, çok güçlü bir devlet. Ee, birlikte ayağa kalkmamız gerekiyor. Gene bunun altından kalkacak kişiler de buradaki insanlar, geride kalan sağ insanlar. Ee, öncelikle acil duruma bir önlem alıp akabinde de bir güzel bir yol haritasıyla bugüne kadar yaptığımız hatalarımızdan vazgeçmek gerekiyor. Çünkü ben depremin e, tamamen Alınmayan önlemlerden kaynaklı ölümlere sebep olduğunu düşünüyorum. Tabii ki herkesin e, ruhani ya da e, içsel inanışına saygım var ama e, çok büyük mühendislik eksikleri var. Çok büyük müteahhit hataları var. Çok büyük seçilen malzeme hataları var. E, mühendis olarak bunlarla ilgili yorum getirdiğimizde zaten bu binalar üretilirken, yapılırken, inşa edilirken zaten depreme karşı dayanıklı olmadığı ortada. Ama yüzyıllardır bu bölgenin deprem bölgesi olduğu gerçeği de ortada. Bizim yaşadığımız şehir İstanbul'un da keza. En büyük üzüntü verici bu. Bu kadar güçlü bir milletin bu durumda kötü şartlarda kalması, sizlerin altını çizdiğiniz üzüntü verici, bizlerin buraya üçüncü gün ulaşmasından tutun, buraya hiçbir desteğin gelmemesi, Polonyalı insanları halkın çevirecek kadar çaresiz kalması çok acı. Yani enkazla ilgili de ben tek bir kelime söyleyebilirim. Ben e, çaresizlik kavramını ne yazık ki burada gördüm. Evet, bu kadar bunları söyleyebilirim.
Sağ olasınız, yine geldiğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi kardeşimizden de yapalım. Ne, buradaki bulunduğunuz süre zarfında ne yaptınız? Nasıl, hangi çalışmalarda bulundunuz?
Ben dediğim gibi destek ekiplerine biraz destek olabilir miyim e, ümidiyle geldim. Elimizden geldiğince. E, sadece aklımdan atamadığım düşünce hep şu oluyor. Ön hazırlığın önemi. Arkadaşım zaten şundan bahsetti, yapıların durumundan bahsetti. O temel zaten. Burada sapasağlam evler görüyorsak burada bir problem var demektir yıkılanlarda.
Ya biz onu söylüyoruz. Şimdi bu bölgede Pınarbaşı Mahallesi'nde üç tane bina yıkıldı. Ya yıkılan binanın hemen arkasında bina var. Sağında bina var, solunda bina var. Onlar ayakta. Demek ki daha önceden şöyle bir cümle vardı. E, deprem öldürmez, bina öldürür diye. Yani binalar her noktadan düzgün olsaydı yıkılmaz herhalde. Yani burada bilinçsiz bir bina yapımı.
Evet.
Yani burada e, geçmiş zamanda imar olaraktan beş kata ruhsat verilip yani bunun altıyı çıkayım deyip de fazladan yapılan ağırlıklar binaları etkiledi. Yani o binalarımız kat olaraktan altı yedi katlı olmayıp da beş katlı olsalardı ağırlık da daha az olup etkisi de daha az olurdu herhalde deprem. Büyük bir ihtimal ben öyle düşünüyorum. Yani
Bu, bu çok büyük bir felaket. Sadece her zaman böyle kötü felaketlerden bir ümit taşıyabilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Ümidimiz de şu olsun. Bundan sonra ön hazırlığımızı maksimum seviyede tutalım. Yeni yapılan binalarda, şu ankileri artık bir şey diyemiyorum, yıkıldılar. Yeni yapılacak binalarda hep aklımızda bu olsun. Tamamen bütün kanunlara uygun şekilde ve sonrası istemeyiz ama hani en sağlam bina yaparsın, o da yıkılabilir. Ben bunu bile bilemiyorum şu anda. Ama yıkıldı diyelim, Allah korusun. O zaman da hazırlığımız öyle bir olsun ki biz şey diyelim, ya hazırlığımız da müthişti ama işte olmadı, şunlardan ötürü olmadı vesaire gibi olsun. Ama ön hazırlığımız olsun istiyorum. Ben buna çok içim yandı. Ee, muhakkak vardır hazırlıklar ama asla yeterli değil. Burada sizler hepiniz kendiniz gördünüz maalesef. Bütün e, bu deprem şehirleri gördü. Biz İstanbul'da, Batı illerinde, kuzey, güney illerinde hep bu şeyleri gözyaşlarıyla izledik.
Bütün bir millet olarak çok üzüldük. Bundan ders çıkaralım, daha iyiye gidelim istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Memleket nereydi aslen?
Babam Urfalı benim, annem İstanbul, ben İstanbul olma büyümeyim.
Urfalı aslen, İstanbul'dan gelen, aslen Malatyalı İstanbul'dan gelen, Balıkesirli İstanbul'dan gelen, İstanbul'da ikametgah eden bu arkadaşlarımızı minnettarız ya. Çok minnettarız bu arkadaşlarımıza. Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık diyoruz. Ee, son olarak söylemek istediğiniz varsa e, söyleyelim.
Siz başlayın.
Ondan sonra e, bitirelim programımızı.
Ee, öncelikle biz beklenen bir İstanbul depremi var biliyorsunuz. Biz hep yani gündemimizde az çok o vardı zihnimizde. Hiç yani başka bir yerde deprem olamayacakmış gibi. Halbuki Türkiye deprem ülkesi. Yani bunun e, Japonya'da mesela bir deprem ülkesi. İşte çok güzel bahsedildi. Yani bir ön hazırlık, yani ne o maddi ya da teknik olarak bir ön hazırlığı var. İkincisi kriz dönemi için bir hazırlığı var. Yani ben orada şey düşünüyorum. E, mesela biz işte çok gönüllü olarak buraya geldik ama keşke şöyle olsaydı. Bir seferberlik halinde ve bir senaryo çerçevesinde hareket edebilseydik. Ahmet sen Besni'de şu şeyde görevlisin. Ben bunu bileyim. Ve böyle bir olay yani yaşandı yaşanmadı önemli değil ama ben bileyim. Hatta bir geleyim ben buraya göreyim, sizlerle tanışayım. Çayınızı içeyim. Diyeyim ki bir deprem oldu ben geleceğim. Bak sizi tanıyayım, mahalleyi göreyim, şeyi göreyim. Sonra gideyim. Siz mesela İstanbul için siz aynı şekilde İstanbul'a gelin. Seferberlikte buraya hangi taşıtların geleceği, hangi adamın geleceği, hangi mahallede neden sorumlu olacağı, böyle çok yani planlı senaryo. Sadece Adıyaman'da deprem olursa şöyle bir hareket edeceğiz. İki şehirde olursa şöyle, üç, on şehirde de olursa. Mesela bu bir şey de yani beklenmeyen bir şeydi ama senaryo gereği on şehirde deprem olsa biz ne yaparızı senaryoda kağıt üzerinde görmemiz gerekiyordu. Yani bu, bu ne stratejik bir planlamaya ihtiyacımız var. Bunu mesela biz artık şu anda İstanbul için yapmamız lazım. Ben şu anda inanın burada bütün yaşadığım her şey İstanbul'a kafamda uyarlıyorum. Biz ne yaparız? Nerede toplanırız? Ne ona da yardımları nasıl dağıtırız? İşte ilk önce nasıl müdahale olabiliriz? Mesela benim kendi adıma aldığım ilk ders hemen bir ne ona da arama kurtarma ekibine katılmak. O eğitimini almak.
Eğitim oldu.
Ondan sonra aslında belki işte deprem eğitimini bu yani az çok yani ne bileyim eli kolu kuvvetli olanlar yani bu eğitimi alsın ya. Yani sadece bu gönüllü kişi olmasın, mecburu askerlik gibi bir hizmet olması lazım ki İnşallah İstanbul gibi bir şeyde onlarca, yüzlerce ekibimiz olsun ki o yüzlerce binalara girebilirim. Hatta onlar da planlı olsun. Ben bir şey olduğunda şu binaya gideceğim, şu binaya gideceğim tarzında. Yani benim şu andan sonraki hani en büyük şeyimiz hem bu milletin hani bu bir, birlik beraberliği, e, belki devlete düşen görev işte bunu artık daha sıkı takibi, planlanması ve bu stratejik şeyi de ben hani bunu devlette yapabilir ama ben sivil şeyi daha çok inanıyorum. Yani bizim millet olduğumuz kadar Ona nasıl deniyor? Topluluk mu deniyor? Topluluk da değil, toplum olmamız gerekiyor. Yani sivilliği ön plana çıkarmamız lazım. Gerçi burada mesela bunu yaşadık. Ben mesela bu bakımdan da yine yine gurur ve şey duydum. E, ne ona da ümitlendim. Her şeyi devletten beklemeden halkımız, yani bir hani bana biri bir şey söylesin de ben gideyim değil de tam tersine kimseden bir şey almadan, ha o da biraz şey amatörlük ama daha profesyonel sivil kuruluşlarıyla, güçlü sivil kuruluşlarıyla bence İstanbul depremi için hazırlıklı olup e, hem işte altyapımızı sağlamlaştırarak tabii ki ders çıkarmak, evet.
Buradan ders çıkartmak gerekiyor diyorsunuz. Yani kısaca yani bu on ilde oldu. Yarın öbür gün bunun on beş ilde olsa nasıl yaparız gibisinden daha da daha da büyütüp kötü bir senaryoda çalışmak gerekir diyorsunuz.
Tabii tabii en kötü senaryo, en iyi senaryo. Tabii tabii. Çalışmak gerekli. Seferberlik haline rica ederim.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz size. Sağ olun.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. Bizlerin
Evet, ben e, kısaca şöyle söylemek istiyorum. Hocamın dediklerine sizlere katılıyorum. E, ben de iki boyutta yorumluyorum ama ilk boyut tamamen benim için en öncelikli. E, bir klişe vardır, deprem öldürmez, ihmal öldürür diye. Buradaki ihmaller ciddi bir şekilde irdelenmeli. Bu devlet gözetiminde olmalı. Kesinlikle profesyonel birimlerce desteklenmeli. Devletin e, bu süreçte tabii ki pozitif çalışmaları oldu ama çok yakın bir zamanda imar affı gibi bir asla kabul edilmeyecek bir yapılanma da gerçekleşti. Hatalı, daha üst seviyelere çıkılmış, bina sayısı arttırılmış, bina katsayısı arttırılmış e, yapılar onay aldı. E, bu noktada eğer ki profesyonel fizibilite çalışmalarıyla statik dinamik hesaplamalar yaparak, saha etütleri yaparak, uygun malzeme seçilerek e, bu binalar tercih edilseydi burada bu felaket on şehirde yaşanmazdı. Benim öğrendiğim üç buçuk gündür enkazda çalıştığım ve birçok insanı kötü bir şekilde çıkardığımız binada bina sahibinin ve yandaki binanın hayvancılıkla uğraşan birine ait olduğunu öğrendim. Ve bu binayı yapan müteahhit dört ayrı binayı da inşa etmiş ve dördü de tamamen yerle bir olmuş. En büyük sorun bu. Bizlerin eğitim alarak profesyonel şekilde orada ezilmiş insanları çıkarması değil, o binanın o şekilde inşa edilmemesi gerekiyor. E, Almanları bu konuda örnek alabiliriz. Dediğiniz gibi Japonları örnek alabiliriz. Tam yetkinlikle profesyonel bir şekilde mutlaka devlet denetiminde, burada bireysel inisiyatifleri bırakmadan bu binalar inşa edilmeli. Yani e, bugün buradan Mars'a araç gönderilebiliyorsa biz bir binanın inşaatını hala konuşuyorsak yeterli seviyede değiliz. Bunu ben biraz da Ramazan'da orucu ne bozar ne bozmaz kavramına bağlıyorum. Ülke olarak bu kısır döngüde takılıp kalıyoruz. Her zaman bilimi tercih etmeliyiz. E, kadercilikten yana olmamalıyız. Son olarak bunu söyleyeceğim. Adıyaman'ı çok sevdim. İlk kez geldim. Ee, yani kendi memleketim kadar, hatta bugün arkadaşlarıma yazdım. Belki bundan sonra kendi memleketim olarak gördüğüm bir yer benim için. Hepinize
İnşallah bundan sonraki süreçte şu yaraları sardıktan sonra yani biz sizi normal zamanınızda sizi burada misafir etmek isteriz.
evet. Çok isterim. Çok isteriz.
İnşallah.
Evet.
Misafir etmek isteriz.
Yazın görmeyi ben çok merak ediyorum mesela.
Misafir etmek isteriz yani.
Yazın.
Çok isteriz.
İnşallah ki yani var bağlar, bizim bağlarımız meşhurdur aynen.
Üzüm bağlarınız varmış. Mesela onları. <laughs> Evet.
Evet.
Havamız meşhurdur. Yemeklerimiz meşhurdur. Yani